Çok kasıntı ya. Eğer yani beyaz keçi bakacaksın iyi ama.
Ali abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol kardeşim benim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ben mi geç kalıyorum, sen mi erkencisin abi?
Vallahi sen geç kalıyorsun ya.
Maş. Vallahi maşallah abi çok serisin ya. Şş.
Çuvalı yüz altmış oldu, yüz yetmişten geldi, geldi, geldi.
Aynen Şahin abimiz sağ olsun vallahi. Toparlayıp gidiyor. Allah utandırmasın. Hayırlı işler olsun.
Abi aç da bu, bunu da koyalım.
Millet çok doğuruyor.
Ya.
Gel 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 gel. Bak adam oğlan bulmuş sonunda.
üç iki bir sıfır de. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim. Bugün yine neredeyiz? İzmir Torbalı Hayvan Pazarı'ndayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten bu aralar baya bir destek oluyorsunuz. Buna sevindim ve desteklerinizin devamını da ricayla bekliyorum arkadaşlar. Başta Türkiye olmak üzere, ondan sonra Almanya, Azerbaycan, Irak, e, Rusya, Avusturya, Birleşik Krallık'tan herkese çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten bu aralar ciddi bir destekleriniz geliyor. Ve desteklerin devamı için de arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Fazla uzatmak da istemiyorum. Hep birlikte hadi pazara geçelim. Hayvan pazarında kazlar var arkadaşlar. Mehmet, kazlar fiyatı kaç para?
yüz lira, yüz.
Tane yüz lira. Erkek dişi?
Karışık.
Karışık. Maşallah. Malın güzeli burada abi. Niye arabada bırakıyorsunuz bunları? Maşallah. Deme ihmal etmeyelim arkadaşlar. Cavit abi, koyun kaç para? Koyun sakız.
Abi koyunlar ikisi beş buçuk lira olur.
İkisi beş buçuk lira olur, ikisi.
Birer tane kuzusu var, ikişer kilo süt var memesinde.
Abi sütlü olduğu belli oluyor zaten ya.
O koyunlar dörder tane doğurmuş da öbürleri ölmüş.
Ölmüş mü onları?
He.
Bakamamış herhalde.
Doğduğu gün ölmüş.
Aynen. Teşekkür ettim abi. Evet arkadaşlar, Torbalı hayvan pazarında sürmez koyun. İki kuzulum bu.
Bir tane sekiz al.
Bir tanesi ikiz, evet. Arkadaşlar düvenin sahibi burada değil. Bilgi alamayacağım. Bir daha uğrayacağım buraya. Eğer sahibi buradaysa bilgi almaya çalışacağım. Tamam, selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Ne istiyorsun koçlar abi?
Kuşlara bin sekiz yüz istiyorum.
Evet. bin sekiz yüz lira. Çok ucuz değil mi abi ya? Çok ucuz değil mi?
Ben abartıyorum da sen daha abart. Kasaya vurdun da demez mal para etmiyor.
Yok abi, fiyat ne? Yok fiyat neyse o. Yok ucuz diyorum, ucuz gerçekten bin sekiz yüz lira şu hayvana az yani, çok değil.
Biz onu söyledik. Artık sen de iki buçuk söyle.
Yok abi ben neyse o, neyse o. Gerçek neyse o. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Güle güle. Allah rast getirsin.
Eyvallah cümlemizin. Selamünaleyküm dayım, hayırlı işler olsun. Keçiler kaç para abi?
Keçilerin on iki tanesi on bin lira.
on iki tanesi on bin lira. Sen pazarlık mı var koyunlarda abi?
Yok yok, koyunlarda abi soruyor, tokları soruyor.
Evet. Yok, müşterin varsa ara verebilirim.
<clears throat> Yok yok, tokları sordu.
Peki toklar kaç para abi? Şu toklar güzel görünüyor. Gerçekten de güzel.
Tokların ikisi iki bin altı yüz lira olur.
iki bin altı yüz lira. Koç, koyun.
Koç iki bin beş yüz lira, o koyun üç bin lira, o koyun iki bin lira.
Şu, evet ona diyecektim. Şu yüzde yüze yakın olan sakız.
Evet, yüzde yüz sıfır o, üç bin lira olur o.
Kaç para abi o? üç bin lira olur. Gebeliği ne abi onun, kaç aylık gebe?
Ya böyle üç aylık falan.
üç aylık gebe. Gerçekten çok güzel bir koyun.
Bu da öyle. O da o da iki bin lira.
Bu da öyle. Bunun dalaşı görünmediği için belli olmuyor ama o dalaş olarak şöyle bir dalaş da çekeyim. Kuyruk oluyor arkadaşlar. Güzel, gerçekten hayvanlar güzel.
YouTube'da mısın?
Evet, selamünaleyküm abilerim. Hayırlı pazarlar olsun, hayırlı işler olsun. Sahnen teke kaç var abi?
İki buçuk.
İki buçuk. Maşallah. Abi vallahi bu benden daha iyi poz veriyor ya. Bunlar kaç para abi?
Bunlar da iki lira.
iki lira. Keçiler, koyunlar.
Pazarlık etmiyor. iki bin dört yüz lira.
Pazarlık yoksa bin dört yüz lira olur.
Hiçbiri tek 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 duvar değil hiçbiri.
He. Hayırlı işler olsun abi.
iki yüz otuz koyundan zaten.
Abi selamünaleyküm. Bu koçun ırkı neydi abi?
İldo Fransa'da Tayrova.
Tayrova melezi.
Evet.
Şöyle bakalım. Ne istiyorsunuz ay buna?
Buna üç bin lira.
üç bin lira.
Ha.
Maşallah.
Kuyruğu muyruğu.
Aynen. Hayırlı işler olsun.
Sağ olasın.
Hayırlı pazarlar olsun. Yakışıklı aynen.
Vallahi hayır ol dersin ki motor gibi vallahi bin euro.
Hasan abi selamünaleyküm Hasan abi.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar olsun. Hasan abi pazarlığı gördü mü dayanamaz. Bizi de unuttu. Maşallah bugün Torbalı hayvan pazarı gerçekten bayağı bir kalabalık. Selamünaleyküm Ahmet abi, hayırlı işler olsun.
Sağ ol, sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Şükür iyiyim, sen nasılsın?
Allah'a şükürler olsun abi, müşterine bak da.
Allah razı olsun.
Müşteri beklemesin sonra kızarlar.
Müşteri, müşteriler bizden ya.
Bizden mi? Bizdense sorun yok abi ya. Ne var Ahmet abi bugün, bu hafta sende?
Kuzular var, keçiler var, koçlar var.
Kuzulara ne istiyorsunuz? Keçiye ne istiyorsunuz? Koça ne istiyorsunuz abi?
Koç, kuzular beğendiğim bin üç yüz.
Beğendim bin üç yüz. Koç. Ahmet abi şu karşıdaki koç kaç para şu?
He?
Şu büyük olan.
Şu mu?
Yok, karşıdaki büyük var bak.
Karşıdaki büyük olan iki iki yüz.
iki iki yüz.
Heh.
Ustam kolay gelsin. Keçilere ne istiyorsunuz?
Sağ olasın.
Ahmet abi biz pazarlık yapacağız, alacağız bir tane keçi.
Hep daha alacaksınız, siz beğeniyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ben altı yüz diyorum, o altı yüz elli diyor.
Sen altı yüz diyorsun, altı yüz elli diyor.
Evet.
Keçiye.
Keçi.
Kara keçi.
Evet, kara keçi. Dağ keçisi.
Daha keçisi evet.
Evet.
Abi anlaşmışsınız ya. Ahmet abi Ahmet abi altı yüz elli mi dedi?
Olacak inşallah olacak. Ahmet abi altı yüz elli diyor.
Ahmet abi altı yüz elli dediyse
Bizi altı yüze şey et.
altı yüze vermez.
Verir.
Vermez diye düşünüyorum.
Sen devre girdikten sonra verir.
Tamam bakarız.
Haydi abi.
Hadi eyvallah.
Abi altı yüze olursa son.
İyi al.
altı yüz tamam.
Tamam hadi.
Eyvallah. Hayırlı işler olsun abi.
Allah'a emanet ol.
Allah kabul etsin abim.
Amin, Allah razı olsun, sağ ol.
Eyvallah. Ahmet abi bir telefon numarası alalım ya.
sıfır beş yüz otuz iki beş yüz yetmiş bir yirmi altı seksen iki.
Evet abi. Evet abi. Kalitenin tek adresi mi?
Sağ ol.
Her zaman hayırlı işler olsun.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Şöyle koçlarımız var. Ali abinin bunlar herhalde. Ali abi gitti. Bilgi alamayacağız arkadaşlar.
Var mı böyle?
Aleykümselam.
sekiz yüz elli liraya aldım bunu da.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Nazif amcam.
E ne var abi? Erkeğe.
Pazarlık mı var?
dokuz alıyor, sekiz yüz elliye satıyoruz. Yemlerden dolayı.
O nasıl oluyor ya?
E yemlerden dolayı aşağı veriyor zararına.
Allah sabır versin abi.
E zararına.
Allah utandırmasın. Aynen, yapacak bir şey yok.
Hayat bitti.
Hayat bitti mi?
Hayat bitti tamam.
Hayırlısı olur inşallah hakkımızda.
Satışlar hiç bu tamam. Dibe vurdu dibe.
Eyvallah. Dibe mi vurdu?
Evet satışlar dibe vurdu. Nakit sıkıntısı.
Nakit sıkıntısı olduğu için mi satıyorsun?
Evet. Nakit sıkıntısı.
Zararına.
Millet patatesi bol yiyecek bu sene.
Allah yardımcı
Patatesi. Onu da söyle.
Allah Allah yardımcınız olsun abi.
Ha patates.
Mehmet selamünaleyküm.
Yağ pahalı.
Hayırlı sabahlar olsun.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyiyim.
Kaynatmalık.
Nasıl gidiyor?
Yanında bedava.
İyi gidiyor.
Ne getirdin bu hafta bakalım bir?
Kuzu getirdik.
Hayat bitti.
Kuz-
Yağ nerede ya?
Koç getirdik, oğlak getirdik.
Zeytinyağı şimdi altmış lira olacak.
Fiyatlar nedir?
Fiyatlar bunlar bin üç yüz.
bir üç yüz şunlar.
Evet, teke iki bin.
Evet.
Ee, koçlar da iki bin.
Evet.
Bu böyle. Oğlaklar da bin lira.
Ufak pazarlık da olur.
Evet.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Hadi görüşürüz. Eyvallah, teşekkür ettim abi size de. Afiyet olsun.
yüz seksen
Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam.
Hayırlı işler olsun. Ne var ay bu hafta sizde?
Çeşit var.
Çeşit var. Küçük baş.
He.
Maşallah. Küçük baş dünyası sanki ya.
Aynen.
Ne istiyorsunuz abi kuzulara?
Kuzular beş yüzden bir başlıyor gidiyor üstte ne olursa.
Çok çok düşündün ya, kurtarmıyor mu?
Boyalıları dokuz yüz yirmişere verdik şimdi işte.
Evet, dokuz yüz yirmişer liraya verdin. Onlar satıldı.
He.
Kaldı bin lirayla bin beş yüz arası değil mi?
He.
Hayırlı işler olsun abi, hayırlı pazarlar olsun. Koyunlar sizde miydi damızlıklar?
Bizim bin lira.
Onlar kaç para abi? bin lira. Gebelikleri var mı?
Bilmiyorum.
Belli değil. Hayırlı işler olsun abi, hayırlı pazarlar olsun.
Günaydın. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun. Bunlar nerenin malı abi? Manisa'nın neresi? Ne istiyorsunuz abim?
Çıkmaz abi. Baş tacı.
Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler olsun. Ne istiyorsunuz kuzuya abi, kuzulara?
Üst üste bin üç yüz.
bin üç yüz lira üst üste. Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun. Adem abi yok mu burada ya? Bir fiyat alsaydık. Yok burada. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Selam Serçava, Serçava.
Zeki abi ne yapıyorsun? Nasılsın abi?
Valla sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ulan ben de bunları yedi yüz elli bin lira bırakmış da hala bağırıyor, çağırıyorlar.
Bunlar mı?
He.
yedi yüz elli lira kim bıraktı? Sen bıraktın.
He.
Sen bıraktın abi.
He, yedi yüz elli bin lira.
Abi ne diyor?
Abi almıyor, abi almıyor.
Almıyor mu? yedi yüz elli liradan.
Valla yedi yüz elli lira.
Ben de altı yüz ellişer verdim.
altı yüz elli lira verdin.
Ha.
E sizin pazarlık bitmiş de.
Yok yok, yedi yüz aldı, ben elli bin lira kar istiyorum.
elli lira kar istiyorsun.
elli bin lira kar.
Sen de haklısın abi. Bunların gebelikleri falan yok değil mi bunlar?
Valla bu ağır gebedir, bunu vermiyoruz.
Diğerleri adaklık abi.
He, gebe ol gebe onlara olanlar hariç kısırları veriyorsun.
Gebe, He, zaten gebe bir tanedir.
Evet.
Adaklık olanlar.
Vallahi fazla değil gibi geliyor bana da.
Önce kırk lira ya.
Aynen.
beş yedişer altı yüz bin lira. Keçi var. dört altı keçi var.
Keçiler de sende. Altışar kağıt. Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol.
Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol, teşekkür.
Sen bilene varsın.
altı yüz lira istiyor Zeki abimiz bu keçilere.
Yerimiz Uzundere.
Zeki abi yaşlar kaç bunların?
Karabağlar Uzundere.
Ya daha iki bin tane takipçim var ya.
Evet.
Et kilo da veriyoruz kırk ile elli arası koyun eti.
Evet.
kırk elli lira adaklık satılıyoruz.
Evet.
sekiz yüz bin lira da başlıyor, iki buçuğa kadar çıkıyor hayvanlar.
Yaşlar neydi abi bunların?
Bunlar yaşlı koyun. dört beş yaşlarında.
dört beş yaşlarında yaşlı koyun. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Evet, selamünaleyküm abim.
Aleykümselam.
Kendi kotrana geldin.
Evet.
Ne istiyorsunuz abi koçlara, koyunlara?
sekiz yüz lira, bin lira, bin iki yüz lira.
Koyun mu?
He.
Peki yaşlar ne abi bunların? Koçların yaşları iki üç
Bir tane şeyim var ya.
Yaşlarında.
Benim var. Aha.
Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam, gene mi geldin sen?
Gene geldik abi.
Abi.
Pazarlık varsa yapın ya.
Pazarlık var var.
Var mı pazarlık?
Baksana abi. Abi bir iki dakika.
Bir görüşsünler onlar, özel görüşsünler bir.
YouTube'a at. abi Şu an piyasa çok durgun.
Onlar bir... Evet abi.
Mallar elimizde şişti.
Evet.
Devlet şu malcı hayvancılar çiftçiye bir yere atsın.
Evet abi.
Devlet ne yapacak sana daha ya?
Devlet ne yapsın? Ne yardım var, ne yemler oldu yüz yetmiş beş lira yem.
E, bakıyor ya sana devlet.
Süt beş lira.
İki dana pazarlığı var. Şöyle bir çekelim. Şöyle pazarlığınız özel değilse abi bize çekelim ya.
Girişini bırak, çıkışını söyle bana. Çıkışını ben on yedi bin liraya bıraktım, yedi yüz elli lira bu maldan yani çok. Ben bundan ufağını aldım, ufağını dün verdim. Bir de böyle bir tane verdim. Yarın getireceğim kaynakları on yedi bin lira.
Abi.
Hem malla hem billah.
Sen şimdi boş ver.
Bak biri bu kadar.
Ya şimdi Hasan
Günün, günün danasını, günün danasını işte.
Arkadaşım sen bu danaları kaç para vereceksin en son?
on yediye bıraktım abi.
on yediye boş adam diyor ki yüksek geliyor bana.
Ya abi kaç alacağım? Bismillah tut elimi sen on beş lira ben sana gelişini söylüyorum, veremeyeceğim yani.
on beş lira çıkacak mı?
Damda danam var, geri götürürüm. Abi kurtaracak mal alsa Cavit abi verir, verir bu malı yani.
tamam.
Kurtarmıyor.
Ez, ezginlik yapmayalım o zaman.
Evet, ama şimdi bunları ben buza diyeceğim, al buzları sekiz sekiz buçuk ikisini buza ya. Yani o da bir birim gibi olur. Yani.
Abi bunları sermayeni al götür ben bu sefer.
Abi on altı lira çıkar. Biz arayalım o parayı.
on altı çıkar.
Hayır, biz arayacağız o parayı.
Yani o bu sizi almış olsun.
Anladın mı? Biz arayacağız.
Pazarlık pazarlık ne oldu abi?
Bu iş, bu malı yerde süründüren bu şerefsizler.
Abi bayağı bir sinirli, danaları satılmadı, gerçekten zarar ediyor diye.
He?
Çiftine çiftine.
Evet, on sekiz bin lira.
Aynen. Bayağı bir küpürdü.
Evet.
Yok, hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Neyin pazarlığı var abi?
Koçun pazarlığı.
Koçun pazarlığı.
O ne dedi? O bir yedi yüz elli diyor, ben bir beş yüz diyorum.
Sen bir yedi yüz elli dedin?
İki buçuk.
İki buçuk
bir yedi yüz elli diyor.
İki dedi de vermedi.
Abi iki buçukla bir yedi yüz elli arasında çok fark var ya.
Var.
Değil mi?
Aramızda çok var.
Kusura bakmayın, müdahale etmek zorunda kaldım ama.
Aynen, rica ederim. Haydi söyle bakalım.
Amca iki buçuktan aşağı veremem.
Haydi iki iki yüz elliye alayım.
Hayrını gör.
Haydi Allah'a emanet ol. Sağ ol.
iki iki yüz elli mi?
Evet.
Hadi hayırlısı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Keçilere ne istiyorsunuz abi?
Keçilere altı yüz elli.
altı yüz elli. Koyunlara?
Koyunlara koyuna göre yedi yüz elli var, sekiz yüz var, dokuz yüz var.
Evet, gebe mi değil mi abi bunlar?
Gebe.
Yaşları ne ya bunların?
Yaşları iki, birer sefer doğmuşlar, ikişer sefer doğmuşlar.
Şu satılan koçun yaşı neydi abi? Bir öğrenebilir miyiz?
üç yaşında.
üç yaşında. Hayırlı işler olsun. Hayırlı Eyvallah cümlemize.
Allah razı olsun. Allah'a emanet ol.
Eyvallah abi.
Hangi kanalda izleyelim?
Ceyhan Ece olarak gireceksin.
Tamam efendim.
İzlersiniz.
Evet, geldik Romanovlara. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam, hoş geldin.
Romanov mu getirdin abi?
Bunlar Romanov abi. Evet.
Koçlu, kuzulu, koyun bütün aile getirdin.
Evet abi, hepsi gebe. yedi tane Romanov, bir tane koç.
Hepsi gebe. yedi adet anaç, bir koç.
yedi adet anaç. Evet abi, yakın gebe doğuracak.
Yakın gebe doğuracak. Ne istiyorsunuz abi bunlara?
Bunlara böyle üst üste ikişer bin lira istiyoruz.
İkişer bin lira.
Evet.
<clears throat> Yaşları ne abi bunların?
Yaşları daha genç ya. Bir yaşında. iki yaşında.
Bir yaşında, iki yaşında.
Evet.
Yeriniz neredeydi abi?
Yerimiz Tire.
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 Bir telefon numarası verir misin abi?
beş yüz otuz dokuz dört yüz on üç on sıfır altı.
Evet abi. Evet abi.
Tire Gökçen Gahrat.
Bir de bunlar bunların doğurganlıkları yüksek diyorlar abi.
Doğrudur.
İkizlik oranı.
Evet, iki üç yüz yani dört tane falan doğuruyor.
Nedir abi tam olarak net bir rakam verebilir misin?
beş tane doğuran var.
dört beşe kadar yolu var.
Yani en az iki tane.
En az iki tane.
Evet.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun abi.
Sağ olasın. İyi günler.
Eyvallah.
Sağ ol.
Selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Ne yapıyorsunuz abi, nasılsınız?
İyi abi.
Pazarın sonuna geldim bu sefer abi. Niye öyle oldu?
Yer kalmadı orada.
Yer kalmadı. Geç mi geldin?
Evet. Yok, erken geldik de yer kalmadı.
Yer kalmadı. Kotralar sizin değil mi abi?
Bizim bizim.
Gelen kişi kotrasını getiriyor. Burada herhangi kimseden yer almak zorunda kalmıyor değil mi?
Yok, kalmıyor.
Yerler hazır.
Hazır hazır.
Ne var sizde bu hafta abi?
Gebe koyunlarımız var.
Gebe koyunlarımız var. Kaç para abi?
bin iki yüz elli lira.
bin iki yüz elli lira. Yaşlar nedir abi?
Yaşları genç. İkinci, üçüncü doğurdu.
İkinci, üçüncü doğurdu.
Evet.
Şunlar. Irklar neydi abi bunların?
Normal bir koyun.
Normal yerli ırk. Melez. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Hayırlı pazarlar olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben uzaktan fark ettim, pazarlık yaptın. Ne aldın bakalım? Şunu mu aldın?
Gene bir kalite gördük. Kaliteye dayanamadık.
Bu nasıl bir teke ya?
Japon.
Japon mu?
Evet.
Maşallah.
Cüce.
Cüce. Gerçekten de cücemiş bu ya.
Cüce. Dişisi de o gebe.
Diş şu he? Siyah olan.
Evet. Siyah olan.
Bu da mı aynı? Beyaz.
Aynen aynen onlar hepsi.
Aynen aynen.
Kaça aldın bunu?
Bunu bin beş yüz liraya aldık.
bin beş yüz lira aldın.
Evet.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Sahnenci abimiz. Kaç para sahnen?
üç lira.
üç lira tane. Maşallah. Dişiler değil mi abi? Yaşlar ne abi onların?
Ya işte çepiç daha ya.
Çepiç. Zaten bunlara e, süt verimini sormak olmaz. Herkesin bildiği gibi süt, süt şampiyonu bunlar.
beş kilo altı kilo süt yapıyor.
beş kilo altı kilo süt yapıyor. Teke abi kaç para?
Teke üç buçuk.
üç buçuk. Maşallah.
Bir buçuk yaşında.
Bir buçuk yaşında. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Bir telefon numarası bırakır mısın abi?
sıfır beş otuz altı üç yüz elli üç sıfır sekiz doksan üç.
sıfır beş yüz otuz altı üç yüz elli üç sıfır sekiz doksan üç. Nerede bu mallar abi? Yeri nerede?
Ayrancılar.
Ayrancılar'da. Maşallah. Düşünen olursa arkadaşlar Ayrancılar'da bu mallar, abimizin telefon numarasını da aldık.
Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Ne istiyorsunuz kuzular abi?
bin iki yüz. bin üç yüz.
bin iki yüz, bin üç yüz. Kaç aylık bu kuzular abi? dokuz aylık, on aylık. Baskül vermiyorsunuz. Veriyorsunuz mu? Baskül kırk beş. kırk beş derken canlı ağırlık mı abi? Canlı ağırlık kırk beş lira. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam, buyur efendim, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Allah razı olsun, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah, iyilik abi, seni sormalı. Ne var bu hafta sende?
Vallahi bayağı bir vardı, sattık bitirdik, az bir, az bir malımız kaldı.
Az mallı kaldı.
He.
Sabah doluydu burası, sattın herhalde.
Doluydu, doluydu. Bir kırk kırk beş parça mal vardı, kaldı bir on tane para kaldı.
Evet. Kuzulara ne istiyorsun abi?
O sıra bin iki yüz, bin yüz, dokuz yüz elli değişiyor.
bin iki yüz, bin üç yüz, dokuz yüz elliden başlıyor.
Aynen.
Kaç kilo gelir abi onlar?
otuz, yirmi sekiz otuz beş arası.
yirmi sekiz otuz beş arası.
otuz beş arası. Evet.
Abi koça ne istiyorsun koça?
Koç iki buçuk milyar.
iki buçuk bin lira. Bir bakalım koçun yanına geçelim. altmış kilo rahat et var. Yani yüz yirmi kilo gelir mi bakalım bir.
Rahat gelir.
Bu değil mi? Tahirova bu?
O kıvırcık.
Kıvırcık.
Hayır. Enseye baksana nasıl ense yapmış.
Evet maşallah maşallah. Hayvanlar gerçekten güzel abi.
Aynen.
Yaşı ne abi onun?
üç yaşında.
üç yaşında.
Aynen.
Baskül satışınız var mı?
Yok, baskı satışı yok. O damızlık o.
Damızlık. Hayırlı işler olsun abi. Hayırlı, hayırlı pazarlar olsun.
Amin. Allah razı olsun. Allah'a emanet olsun.
Kendine iyi bak. Eyvallah abi.
Eyvallah baba.
Selamünaleyküm Zafer abim.
Aleykümselam abim benim, hoş geldiniz.
Eyvallah, hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun abim benim, sağ olasın.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
Çok şükür abim, olsun.
Eyvallah. Ne var bu hafta sende abi?
Uğraşıyoruz abi, uğraş. Nasıl abim?
Ne var hafta bu hafta sende?
Abi sakız koyun var, koç var.
Şöyle geçelim bir.
Ee, kısır etli koyunum var, toklum var.
Şu iki kotra mı sende?
Aynen abi.
Şu sakızlar sende.
Evet abi, sakızlar bende.
Damızlık mı bunlar abi?
Damızlık abi, birebir abi.
Gebelikleri var mı? Kaç aylık gebe?
Abi aşağı yukarı bir buçuk iki aylık. Şimdi yalan söylemenin bir anlamı yok.
Evet.
Millet diyor ki yok iki aylık, yok üç aylık demenin anlamı yok. Yani bir buçuk iki aylık hemen hemen.
Evet. Bir buçuk iki aylık.
Aynen bir buçuk iki aylık.
Yaşlar nedir abi onların?
Abi şöyle söyleyeyim, bir yaşıyla e, üç yaşında.
Bir ve üç yaşında.
bir ve üç yaşında. İçlerinde bir tane koç var. on bir koyun, bir koç. Bir tanesi doğurmuş. Erkek kuzusu var.
Evet.
İkiz yaptı. Bir tanesi tabii yaşamadı. Bir tane kuzusu var.
Evet. Peki fiyat ne istiyorsunuz abi bunlara?
Abi fiyat şöyle söyleyeyim. E, toplu olarak on altı bin beş yüz lira istiyoruz.
Evet. Tane
Yani tane e, bin dört yüz lira civarına geliyor abi.
bin dört yüz civarlarına geliyor.
Evet abi.
Şu sende mi abi? Merinos.
Evet abi, bunlar da bende.
Ne istiyorsunuz bunlar abi?
Abi bunlara üç buçuk diyorum.
Üç buçuk tane.
Evet, evet abi.
Bunlar da gebe.
Yok abi, bunlar kısır abi. Et bunda kesilecek abi.
Bunlar boş. Et kesecek, evet.
Evet.
Diğer kotradaki sende onlar kıvırcık.
Evet, onlar da gebe abi.
Kıvırcık mı onlar?
Kıvırcık. Evet abi, kıvırcık onlar.
Gebe onlar da.
Gebe, kuzulu var içinde. İkiz kuzu.
Onlara ne istiyorsun abi?
Onlara da bin beş yüz elli lira diyorum abim.
bin beş yüz elli lira istiyorsunuz.
Evet, üst üste bin beş yüz elli istiyorum.
Evet. Ee,
Ee, ağır içinde ağır gebe koyunlarım var içinde.
evet.
Ee, adaklık isteyen varsa yardımcı olabilirim yine aynı şekilde.
Aynen. Peki e, yeriniz neredeydi abi?
İzmir Karabağlar Uzundere.
Bir telefon numarası verir, verir misin abi?
sıfır beş yüz otuz üç üç yüz elli doksan yedi sıfır iki.
Evet abi. Evet abi. Evet abi. Evet abi.
Kent Besicilik.
Abi teşekkür ettim. Herkesin huzurunda gerçekten sen, sana canı gönülden teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Ben teşekkür ettim. Sağ olun.
Eyvallah.
Dur kızımın.
Selamünaleyküm abim.
Kızımızı güzel çek.
Evet, selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Eyvallah sağ olasın kardeşim.
Fiyat ne istiyorsunuz abi?
dokuz yüz lira.
Sabah bir gördüm seni, daha satılmadı mı?
Yok. Öyle bıçağı hayvan yok bizde.
dokuz yüz lira. Vallahi gebelik gebelik var mı?
Damızlık. Damızlık.
Damızlık, sakız, karaburun aynen.
Karaburun.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Her kavurmalık, kaynatmalık.
YouTube YouTube kanalında Ceyhan Ece olarak abi.
Ne?
Ceyhan Ece olarak.
Ceyhan Ece.
Evet.
Ceyhan.
Senin sayende piyasayı takip ediyoruz gelemediğimiz zaman.
Tabii abi.
Perşembe günleri çalışıyoruz, gelemiyoruz. Buradan buradan izliyoruz.
Faydalı oluyor mu peki abi? Hani faydalı oluyor mu?
Ya hiç olmazsa yüreğimizi şey yapıyor. Gelemediğimiz için en azından öğreniyoruz ne oluyor ne gidiyor.
Aynen. Neler vardı neler yoktu hayvan pazarında aynen.
Tabii canım. Tabii tabii tabii. Allah razı olsun senden.
Görebiliyoruz. Cümlemizden abi desteklerseniz daha da sevinirim.
Tabii tabii tabii.
İnşallah daha iyi yerlere geliriz.
İnşallah inşallah.
Selamünaleyküm abi, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam kardeşim sağ olasın.
Koyun var sende abi.
E valla.
Damızlık.
He damızlık.
Damızlık. Fiyat ne abi bunların?
yedi yüzden başlıyor fiyatlarımız.
yedi yüz ile bin beş yüz arası mı?
Yo yedi yüz ile bin arası.
yedi yüz ile bin arası.
Bizde ucuz.
Evet, hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Kardeşim sağ ol.
Vallahi gerçekten uygun.
Batakçıyız.
Evet arkadaşlar, ilk defa böyle bir şarole yürüyorum bu renkte. Neyle melezi acaba, onu çok merak ediyorum. Bu erkekmiş ama. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Ne istiyorsunuz abi? Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol abi.
Hayırlı pazarlar olsun. Ne istiyorsunuz abi şu kuzulara, koyunlara, koçlara?
İki tane büyük olan bin sekiz yüz elli lira abi.
bin sekiz yüz elli lira.
Şu iki bin lira.
Şarole olan.
Şarole olan iki bin lira.
Bu şarole değil mi? Melez falan değil o.
Bir şeyin kırması ama.
Bir şeyin kırması ama sakızın değildir.
Evet.
Sakızın olsa kuyruk yapısı daha kanıtlaşır.
Sakızında evet biraz daha kalın.
Aynen.
Üç tanesini verdik. Dişilerimiz var.
Şeyin büyük koç bin sekiz yüz mü dedin?
bin sekiz yüz elli lira. O da bin sekiz yüz elli, o da bin sekiz yüz elli.
bin sekiz yüz elli lira. Büyük koç kaç yaşında?
iki yaşında.
iki yaşında.
Dişiler var. bin iki yüz liradan başlıyor abi.
bin iki yüz liradan başlıyor koyunlar.
Evet.
Baskül satışınız var mıdır?
Paskül de var abi.
Kaç para satıyorsunuz koyun, keçi veya e, koç? Değişiyor mu bu?
otuz altı lira abi.
otuz altı lira.
Evet.
Koç da koyun.
Evet abi.
Kuzu şöyle gösterelim.
O da aynı para.
O da aynı para.
Evet abi.
otuz altı lira.
Evet otuz altı lira.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ olasın abi.
Yeriniz neredeydi?
İzmir Uzundere abi.
Uzun Karabağlar Uzundere.
Karabağlar Uzundere.
Bir telefon numarası verir misin?
beş yüz kırk beş üç yüz kırk otuz iki yirmi beş.
Evet abi. Evet, teşekkür ettim. Gerçekten burası burası şey oldu. Uygun geldi ya. O yüzden telefon numarasını aldım.
Evet.
Sorarlar.
Buradan da yardımcı olalım. Teşekkür ettim. Hayırlı işler olsun. Eyvallah.
altı yüz yetmiş lira.
altı yüz yetmiş lira mı? Uygun hayvancılıkta değil mi abi? Evet, Hasan abi yine kim kızdırıyor abi ya?
Abi. Ne oldu kırık bu? Kırık.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için destek amaçlı kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gideceğiz arkadaşlar bu videodan sonra. Bir sonraki videomuz inşallah e, Berişon, Alman Berişon'u ve Alman Württemberg koyun çiftliğine gideceğiz. Orada çekim yapacağız. Onu da takip ederseniz sevinirim. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.